Herkese mutlu, sağlıklı haftalar diyoruz. Öncelikle bir müşterimizin şikayeti Scirocco aracı bir dört T S I motora sahip. Müşterimizin şikayeti motor yağında yoğun benzin kokusu ve egzozunda beyaz duman atma şikayetiyle servisimiz Aydelen Özel Servis olarak bize geldi. Ee, güncel makinalarımızda bu arızanın tespiti tabii ki e, çıkmayabiliyor. E, bununla ilgili farklı yöntemler de yapan ustalarımız olmuştur tabii ki ama formlardan müşterimiz bilirkişi olarak bizi tercih ettiği için öncelikle kendisine teşekkür ediyoruz. Ve daha önce başımıza gelen olayı anlatıyoruz hemen. Yüksek basınç pompasının içindeki mil aşındığı için yoğun içeriye benzin kaçağı sağlayabiliyor. Ve biz de bunun revizyon yerine değişimini yaparak komple müşterimizi bu sıkıntısından kurtarıyoruz ve aracımız motor yağındaki yoğun benzin kokusunu ve egzozdan çıkan beyaz dumanı komple ortadan kaldırmış oluyoruz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. V A G grubu hakkında, V A G Oto ile alakalı bundan sonra güncel videolarımız her hafta umarım inşallah düzenli olarak yayınlanmaya başlayacaktır. Herkese hayırlı haftalar. Bir önceki daha iyiydi bence.